Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda dün kanala yüklemiş olduğum günün ikinci videosunda sizlere takas bölümünü gösterirken Gullit takasını sadece bir hesapta yapacağımı söylemiştim ve işte o hesap şu an ekranlarınızda. Bu hesapta bugün doksan üç genlik takas bölümünden Gullit kartını hesaba alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Takas bölümüne geçmeden önce kulübümü hemen sizlere göstermek istiyorum. Bedava bir şekilde TOTY etkinliğinden kırk galibiyete ulaştıktan sonra orta sahaya yeni bir TOTY ikonu Lampard kartını aldım ve buraya birazdan doksan üç genlik Gullit kartı gelecek ve ben bu kartı, bu takası peki neden yapıyorum? Kenarda köşede hiç kullanmadığım, para harcamadan bedava, ücretsiz bir şekilde sadece paketlerden falan çıkardığım tüm oyuncuları kullanarak ben bu takası yapacağım. Gullit sevdiğim bir ikon, o yüzden sadece bir hesapta bile olsa ben o kartı takıma eklemek istiyorum ki zaten özellikleri bile baktığımızda güzel özelliklere sahip. Zayıf ayağı mesela beş, diğer özellikleri de iyi. Bu takası yapmak veya yapmamak tamamen size kalmış. Az önce de söylediğim gibi ben para falan harcamadan bedava bir şekilde şu an Gullit kartını alacağım. Takımda görmek istediğim bir kart. Ben genelde açık arttırmaya kapalı kartları almıyorum takas bölümünden veya herhangi bir bölümden. Çünkü bu kartı aldıktan sonra atıyorum geliştirmek için zar zor etkinliklerden, bölümlerden almış olduğumuz Mascherano kartlarını kullanıyoruz. Kartı geliştirdikten sonra açık artırmaya kapalı bir kart olduğu için maalesef satamıyorum. Ama bu videoda sadece bu hesaba ve bu videoya özel Gullit kartını alacağım. Kimler Gullit kartını aldı yorumlar kısmını yazabilir. Gullit fişi ve paketi, ilk paketten hemen videomuza başlamak istiyorum. Belki şanslı olabiliriz. Belki açacağımız toplam sekiz takastan Gullit fişini alacağımız bu takaslardan paketten daha iyi doksan üç üstü veya bir U T O T I oyuncusu bile çıkabilir. Hepsini hep birlikte şu an göreceğiz. İlk takastan başlamamız gerekirse burada yetmiş artı on bir tane oyuncu kullanmam gerekiyor. Oyuncuları kontrol ettiğim zaman bence gayet güzel. Onaylı diyelim. İlk pakete baktığımızda ücretsiz bir tane TOTY paketi ve devamında bir tane Gullit fişinin olduğunu görüyorsunuz. Takas diyelim buradan, paketimiz ekranlarınızda. İlk pakette yola gitmedik maalesef. Ücretsiz pakette ve buradan Gullit fişini aldıktan sonra oyuncu ödülüm yetmiş bir genlik kaleci bronz bir kart oldu. Tamamdır, devam ediyorum. Pardon, gümüş kart oldu. Gullit fişi ikinci pakete geldiğimizde paket içeriğine ilk olarak bakmak istiyorum. Yine ücretsiz paketimiz var. Paketten belki şanslı olabilir, belki güzel bir oyuncu çıkarabilirim. Takas koşullarına baktığımızda kullanmam gereken oyuncuları takasa verdim ve şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Gayet güzel. Paketi ikinci takasta bulunan Gullit fişi alacağımız bu paketi açıyorum. iki bin jeton ve devamında bir tane Gullit fişi. Son olarak yetmiş iki genlik medium'umuzu buradan aldık.
Üçüncü paket var şimdi sırada. seksen dört artı altı tane oyuncu, seksen üç artı beş tane oyuncu. Oyuncuları buraya ekledikten sonra lütfen kontrol etmeyi unutmayalım. Çünkü burada bir tane takasımız var. O takasda doksan bir genlik, hatta yanlışlıkla Mascherano kartını takasla kullanabilirsiniz. O yüzden kesinlikle paketleri kontrol etmeyi lütfen unutmayalım. Bu kez bu takasa baktığımızda iki tane takasla ücretsiz paketimiz var. Hemen takas diyelim. Bakalım bu ücretsiz iki paketten hangi oyuncu ödülü çıkacak. dört bin jeton aldık bu kez. Bir tane Gullit fişi, yetmiş altı genlik merkez ofansif orta saha ve devamında yetmiş bir genlik sağ orta oyuncumuzu burada görüyoruz. Devam et diyelim. Son dört paket kaldı geriye ve şöyle baktığınız zaman seksen yedi artı bir tane oyuncu kullanmam gerekiyor. Anderson Talisca'yı kullanacağım. seksen altı artı bir tane Milan oyuncusu olması gerekiyordu ve sadece benim takımda bir tane Rafael Leao kartı varmış. dört tane seksen üç artı oyuncu hızlı ekle diyelim şuraya ve daha sonra kontrol edebilirim. Bu pakette şanslı olabilirsek iyi bir ödül çıkabilir. Açıyorum. Geliyor mu acaba? Hadi bakalım. Gullit fişi ve paketi dördüncü pakette. Ver bakalım, yolu gidiyorum. İkon çıkardım. Kaçgen olur acaba? Buradan bir Santrafor geldi. Hero kart yüksekgen olacağını sanmıyorum. Keane'i paketten çıkardık. Paketin devamına baktığımızda en yüksek gene sahip oyuncumuz sadece seksen altı genlik Hero Santrafor Keane kartı oldu. Devam edelim. beşinci Gullit takasına geldik şimdi. üç tane seksen yedi artı hızlı ekle diyelim şuraya. Son Crespo ve Şüker kartlarını bu takasla kullanıyorum. seksen beş artı oyuncular bu şekilde. Paket içeriğine baktığımızda burada yine bir tane temel paketimiz var. Az önceki temel paketi yola gitmeyi başardık. Icon Hero kart paketten çıktı. Peki bu kez öyle bir şey olacak mı? Maalesef olmuyor. yüz bin jeton, bir Gullit fişi, yetmiş yedi genlik sol orta, gümüş oyuncu ve bronz oyuncularımı buradan aldım. Geriye üç tane takas kaldı. Bu takaslarda paket içeriğine ilk olarak bakmak istiyorum. Temel paket hızlı ekle diyelim şuraya. seksen sekiz artı Chiesa kartını gerçi kullanmak istemiyorum. Kane kullanalım burada. seksen yedi artı Lukaku ve Ruben Neves kullanıyorum. seksen beş artı Hollandalı oyuncu bölümünde seksen altı genlik Marcus Vance orta saha Hero kart kullanmışız. seksen üç artı dört tane oyuncular bu şekilde takas paketinde bizleri altıncı Gullit takasında hangi ödül bekliyor? Yol gitmedik, yine yüz bin jeton, tümünü aç diyelim şuradan. Mpanzu'yu aldık. yetmiş altı genlik bir Meo. Sanırsam F C Mobile'e hoş geldin etkinliğinden. Son yedi ve sekizinci takas paketleri kaldı geriye. yedinci takas paketinde seksen sekiz artı dört tane oyuncu hızlı ekle diyelim şuraya. Ederson, Okocha, Ricardo Carvalho ve Veron kartlarını kullanabilirim aslında. seksen altı gen Premier Lig oyuncularına baktığımızda maalesef sadece iki tane seksen altı genlik oyuncumuz var. Bir tane seksen yedi genlik sağ orta Diaby'yi mecbur kullanmamız gerekiyor. seksen altı genlik oyuncular dört tane işte burada.
Paket kontrol etmeyi unutmayalım. Temel iki tane bu kez bu pakette temel e, paket bulunuyor. Bu takasta iki tane temel paket bulunuyor. Gullit fişi yedinci pakette yine yola gitmedik ve iki yüz bin jetonumuzu buradan aldık. Paketten çıkardım. En yüksekine sahip oyuncumuz seksen iki yani sol bek Sergio Gomez kartı oldu. Gullit fişi son sekizinci paketteyiz. Hızlı ekleyelim şuraya. Kullanmış olduğum kartlar Baggio kartı çıkartırmaya kapalı değil, satılabilir bir kart. Devamında doksan bir genlik Santrfor'a ulusal değer etkinliğinde bulunan bu karta baktığımızda kart açık artırmaya kapalı, yani satılabilir bir kart değil. seksen dokuz artı iki tane oyuncu. Hatta ben şurada Dumfries ve Pedro Gonçalves kullanabilirim. seksen yedi artı oyuncular bu şekilde. Paket içeriğine bakmayı unuttuk. Bir tane standart paket belki olabilir, belki bir U TOTY, belki bir normal TOTY adaylar kartı görebiliriz. Yola bile gitmedik maalesef, tümünü aç diyelim şuradan. seksen iki yani sol bek en yüksek oyuncumuz. Toplamda sekiz tane Gullit fişini sekiz takası tamamladıktan sonra aldık. Gullit bölümüne geldik. sekiz tane fişimiz işte burada. otuz beş gün sonra Gullit takası bitiyor. Hemen takas diyelim. Gullit kartını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hesapta kesinlikle kullanacağım. Ve ana menüye geri döndüğüm zaman kulüp diyelim burada. İlk olarak oyuncularımı kontrol etmek istiyorum. Sahip olunan oyuncuya baktığımızda zaten takımda çok fazla oyuncu var. Buraya geldik şimdi. doksan iki yani Meo Modric kartımız var. Açık artırmaya kapalı satılabilir bir kart bu. Takımın yeni üyesi. Şöyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman pas dribbling konusunda biraz kötü olabilir ama diğer özellikleri bayağı bir iyi. Zayıf ayak önemli ve beş olduğunu görüyoruz. Dayanıklılık beş yıldız, beceri hareketi dört yıldız. Takımın yeni üyesi Gullit, hayırlı uğurlu olsun. Ve ben şimdi Gullit kartını Mascherano kartı sayesinde doksan beş gen yapacağım. Şöyle derece yükselt diyelim buradan. İlk Mascherano kartımızı burada kullanıyoruz. Karşınızda doksan dört genlik Gullit, hayırlı olsun. Bir kez daha geliştirmek istiyorum. Toplamda iki tane Mascherano kartı sayesinde doksan üç yani Gullit kartını doksan beş gen yapmayı başardım. Kart işte burada. Beceri puanlarına baktığımızda, hatta beceri puanlarını şu an kontrol etmek istemiyorum. Özelliklere baktığımızda burada hız, şut, pas, dribbling, defans ve fiziksel özellikler. Defans özelliğinin birazcık düşük olduğunu görüyorum. O yüzden ben şöyle bir defansı geliştirebilirim. Tamam, onayla diyelim. Kart özelliklerine tekrardan baktığımızda defans özelliğinin şu an seksen dokuz olduğunu görüyorum. Hemen antrenman seviyesini bir an önce on beş seviye yapalım. Antrenman diyelim buradan. Tamamdır, bayağı bir güzel oldu. Şimdi tekrardan özelliklere baktığımızda yüz bir hız, yüz bir şut, yüz on pas, yüz dört dribbling, yüz defans ve doksan iki fiziksel özelliğe sahip. Bu hesapta takımım ilk on birim işte bu şekilde. Lampard kartını da geliştirmeyi düşünüyorum ama belki etkinlik sonlarına doğru paketten yüksek yani bir satılabilir kart çıkarabilirim. Takas bölümünden almış olduğumuz doksan üç yani Gullit kartını Sizlerle birlikte doksan beş gen yaptık. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte toplamda hesapta coins, cevher falan hiçbir şey harcamadan bedava bir şekilde etkinliklerim oyunda hesapta düzenli bir şekilde oynadığım için açmış olduğum bir sürü paketlerden çıkardığım oyuncular sayesinde takas bölümünde bulunan doksan üç genlik Gullit kartını hesaba aldım, geliştirdim ve özelliklerini gördünüz zaten. Kimler Gullit kartını aldı şöyle yorumlar kısmına yazabilir. Bugün kanala iki video gelebilir bu arada, kesin değil ama on altı çift sıfırda tekrardan kanalda iki tane videoyu görebilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Takas görevlerini, Gullit takasını yapmak veya yapmamak tamamen size kalmış. Ben kartı seviyordum. Videoya girmeden önce coins harcamadan bu kartı acaba takas bölümünden alabilir miyim diye kontrol ettim. Evet, alabiliyordum. O sebepten Gullit kartını aldım. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.